Dağıtalım öfkenin, kinin bulutlarını. Barışı emzirten ana olalım her birimiz. Göğsümüzün üstünde karanfiller taşıyalım. Dost olsun düşman, gül dalı olsun süngüler. Ve savaş sevdası insan sevdasına dönüşsün ki adına barış diyelim 21. asırın. Dövmesin analar dezlerini, yolmasın bacılar saçlarını, ağlayıp yas tutmasın taze gelinler. Kurumasın gözyaşlarının pınarı körpe bebelerin. Bitsin zorbanın ürünü olan bu kavgalar. Yetim kalmasın çocuklar, ağlamasın. Özgürlük şarkılarını okusunlar tüm güçleriyle. Dökülmesin kanımız, bitsin bu kardeş kavgası. Beyaz güvercinler uçuşsun göklerimizde özgürce.